Where Winds Meet oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yetmiş birinci seviye efsanevi ekipmanları sınırsız bir şekilde nasıl düşürme şansı elde edeceğinizi göstereceğim dostlar. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim. Şimdi abi birkaç gün önce yetmiş birinci seviye ekipmanlar açıldı. Ama bunları düşürmek için enerjimizi harcamamız gerekiyor. Şöyle haritayı açtığımızda burada meydan okuma deyip mesela herhangi bir boss'a girdiğimizde şurada alt kısımlarda oynadığınız e, dövüş okuluna göre seçebilirsiniz. Mesela benim için şu Xiang'e ikizler var ya, onlar idealmiş. E, kılıç ve ikinci silah için. Zırh için de Tianying boss'u idealmiş. Sonrasında bakıyoruz. Burak Jung yine silah için idealmiş abi. Benim için bambu okulu için. Siz de buradan kendi okulunuza bas-, bakabilirsiniz. Mesela bunu herhangi birini kesmek için abi talep maliyeti diyor ya. Benim şu anda beş yüzmüş varmış. yirmi tanesi gidecek. Ama düşme olasılığı kesin değil. Yani giriyorsunuz, kesiyorsunuz. İsterseniz turuncu ekipman düşüyor. yetmiş birinci seviye. Şansınıza bağlı olarak da düşmeyebiliyor. Enerjiniz bittiğinde de o enerjinin tekrardan dolmasını bekleyeceksiniz. Şuradan meydan okuma beş yüz diyor ya. Onun dolmasını bekleyeceksiniz. <clears throat> Bunu şöyle yapabilirsiniz. Varsayıyorum. Kestiniz kestiniz. Düşmedi. Enerjiniz bitti. Sonrasında haritayı açıyoruz abi. Şu anda benim bulunduğum konum var ya. Şinge bölgesinin üst tarafındaki karakol var. Merhamet Kalbi Manastırı diye geçiyor. Oraya geleceksiniz. Buraya girmeden önce şu yeteneğinizin açık olması daha iyi olur. Şöyle yeteneklere geldim. Buradan genel dedim. Şu sessizce yaklaşıp F tuşuna basıp da suikast yapıyorsunuz ya. Yani buradan seviyesini üç veya dört yaparsanız, ki bunların seviyesini yükseltmek için çok kolay. Haritada bir iki, e, ot toplarsanız hemen yükseliyor. Yani üç veya dört yaparsanız tekleyebilirsiniz. Çünkü seviyeleri yüksek düşmanlar. Buradan geldik abi. Ne yapacağız? Karakterimizi kaldırdım. Tamamdır. Karakola geldim. Şimdi burada yedi tane düşman var. Birincisi orada. Aldım. İkinciyi aldım. Şimdi topluyorum bak. Ee, benim kameramın altında düşen ekipmanlar veya para veya herhangi bir şey neyse onlar çıkıyor abi. Burada toplamda dediğim gibi yedi tane düşman var. Görevi tamamlamayacaksınız. Bu yedi düşmanı keseceğiz. Şöyle bakalım. Aldım.
Suikast'a gitmemizin sebebi şey, daha kısa sürede öldürdüğümüz için. Tamam, bunları topluyorum. Gördüğünüz gibi bir tane ekipman düştü ama sarı değil. Burada yine şansa bağlı. Tamam, yedisini de kestik. Artık görevi tamamlamayacağız. Yani şunları toplayıp sonra da boss'u kesmeyeceğiz. Yani. Buradan yükseliyor. Yükseldi. Yine aynı yere geldim. Gördüğünüz gibi düşmanlar tekrardan spam oldu abi. Toplayalım abi şeyleri. Farmımızı yapalım yani. Tekrardan bunları topluyorum. Ya bir sürü ekstra şey de verebilir. Paradır. Ne bileyim. Sonrasında ne yapıyoruz abi? Ya bir, bir saat falan bu şekilde yaptım. Tekrardan yükseldim. Şu anda görevi tamamlamadığımız için spam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan
Heaven's blue with desire. Feel my shadow.
Bu şekilde sürekli farm yaparaktan abi ekipman düş düşürmeye çalışabilirsiniz. Yine şansa bağlı. Neden bu karakol derseniz bu karakolda sarı ekipman düşme şansı daha fazla. Hem de yedi tane düşman var. Direkt e, kesmesi kolay. Bomba falan var. Kesmesi daha kolay. Çatıdan atlayıp suikast yapabiliyoruz. Sonra biriken ekipmanları eğer ki işinize yaramıyorsa abi buradan e, çantayı açıp geri dönüştür diyebilirsiniz. Hepsini de seçip geri dönüştür kısmını açıp hepsini seçip geri dönüştür diyebilirsiniz. Bu da size ekstra hem paralardan hem de şöyle göstereyim. Onayla dediğimde akort taşı veriyor, para veriyor. Onlardan elde edebilirsiniz dostlar. Yani her halükarda güzel bir farm olur. Bu şekilde deneyerekten yetmiş birinci seviye efsanevi ekipman düşürme şansını sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer ki enerjiniz bittiyse. Umarım videoyu beğenmiş ve de yararlı bulmuşsunuzdur. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi de yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümlerde ve de rehberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.